kocasına teşekkür etmeyen, kocasının yaptığı iyiliklere kendisini muhtaçmış gibi görmeyen, bundan dolayı kocasının gönlünü almayı bilmeyen namkör kadınlar. Bunu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem anlatıyor. Diyor ki, kıyamet gününde Allah aslında kendisine muhtaç olduğu halde kocasına teşekkür etmeyen bir kadına nazar etmeyecektir. Aslında kocasından bağımsız değil, kocasına muhtaç, onun getireceği ekmeğe, onun vereceği suya, onun barınağına, onun alacağı elbiseye muhtaç. Ama buna rağmen kocasına teşekkür etmiyor. Buna rağmen, ''Yav bey, Allah senden razı olsun ya. Yediriyorsun, içiriyorsun, sabah erkenden işe gidiyorsun. Bizim için bu kadar çabalıyorsun. He Allah senden razı olsun ya. Ben de sana şu güzel yemekleri yapmaya çalıştım. Ben de senin şu yorgunluğunu almaya çalışıyorum. Hele şöyle sıcak bir çay demledim. Allah senden razı olsun bey.'' Demiyor. Kocasını işe uğurlamıyor. Kocası işten gelince karşılamıyor. Kocasına çen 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 cevap veriyor. Allah'ın hatırını gözetmiyor. Evinde yediği ekmeğin aslında kocasının vesilesiyle ona gelen bir rızık olduğunu bilmiyor. Namkörlük yapıyor. Dışarıda kocası yani et pazarı görüyor ya. Çırıl çıplak neredeyse kadınları görüyor. Allah'tan korkmayan hayasız iffetsiz kadınları görüyor. Buna rağmen evine geldiğinde bu ihtiyacını giderecekken halayıkla kocasını karşılıyor. Şalvar giyerek kocasını karşılıyor. Böylesi namkör kadınlar. Allah bunlara kıyamet günü bakmayacak kardeşler. Nazar etmeyecek. Niye biliyor musunuz? O mümin kullarını harama baktırdıkları, o mümin kullarının gönüllerini almadıkları için. Ya sen Allah için sabahın erkeninde evinden çıkıp çalışan, bunun için çabalayan, yorulan bir adama teşekkür etmezsen Allah bundan razı olur mu ya? Adam mecbur mu saban köründe uykusunu bölüp işe gitmeye? Mecbur mu sanayide ağır şekilde çalışmaya? Senin için çalışıyor. Ama akşam geldi mi dırdırdan başka bir şey yapmıyorsun. Allah'tan kork. Böylesi kadınlara Allah kıyamet günü bakmayacak. O yüzden bacılarıma burada nasihat ediyorum. Evet, belki kocalarınız sizin haklarınızı zayi ediyor olabilir. Sizinle gereği gibi iyi bir diyalog kurmuyor olabilirler. Sizinle nitelikli bir iletişime girmiyor olabilirler. Belki bunlardan anlamıyor bizim erkeklerimiz. Hani odun gibi erkekler olabilir Anadolu erkekleri. Eyvallah. Yani maalesef ki evliliğin eğitimini almadığı için erkeklerimiz biraz bu noktada hani odunluk yapabiliyorlar. Bütün bunlara rağmen diyorum bacılara. Hocanız sizin için yatağından kalkıp işe gidiyor. Siz sıcacık kaleferli evlerde, sobalı evlerde otururken o karda kışta sabahın o soğuğunda işe gidiyor. Eşiniz et pazarının içine giriyor. Çarşıya bir çıkın Allah rızası için ya. Şu Ramazan mübarek günlerinde bile Allah'tan korkmuyorlar. Senin kocan sana rızık kazanmak için bunların içine gidiyor. Ya şunun hatırına kocana biraz ihsanda bulunsana. Şunun hatırına kocanı biraz razı etsene. Bunu yap. Niye yap biliyor musun? Rabbim kıyamet gününde bana baksın diye yap. Benim yüzüme nazar etsin diye yap. Ama kibrini ayaklar altına almayıp hala bunda ısrar edersen Kusura bakma. O mümin kulunun kalbini kırdığın için kıyamet gününde Allah senin yüzüne bakmayacak. Bunu İbrahim Hoca söylemiyor. Bunu bu ümmetin peygamberi olan Muhammed Aleyhisselatü Vesselam söylüyor. İstersen inanma.